Heh. Tut ama bunu tut bunu. Patini.
Öbürüne de tattırdın. Şimdi o durmaz gece boyunca.
Ona bayağı verdim ama.
Peri kraliçe.
Bak bak nasıl tutuyor.
Periciğim, çok mu acıktın?
İki pati.
Çok mu sevdin onu?
Doymak bilmiyor ki acıksın.
<laughs> Tuttu gördün mü?
Yere indirdi bak bak bak.
Şimdi tuttu iki patisiyle. <laughs> Ya benim akıllı kızım gel buraya. Öyle değil daha temin gibi biri aşağıdan tutacağım peki.
Kraliçem o benim. Peri kızım, cam güzelim.
Bak aşağıdan tutacaksın aşağıdan.
Hem garibi hem periyi dünya, mıncırı dünyaya getiren, garibe de analık yapan peri kızım benim.
Tutuyor geri bırakıyor.
Harun çok iyi çocuk ya, ayıp ki.
İyi o. Gel gel. İki patinle tut Peri gel. Tut. Tamam öyle değil ama. Hayır. Heh, öyle.
<laughs> Kendisi tutup yiyor Demirhan. Şuna bak. Hay maşallah.
Gücü yetse tutacak.
Hay maşallah benim peri kızıma.
Bak iki patisiyle. Benim. Oh.